Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Emanet oyuncuları Seher ve Yaman ödül törenine hazırlık zamanı muhteşem bir video görüntü geldi ve bu özel görüntüleri, güzel kareleri sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.